Bırakmıyor da. Elimizde enteresan videolar var. Bunlardan bir tanesi de Türkiye'ye ait. Musallat 2. Doğru mu?
Evet.
Sen hep bugüne kadar garip filmlerde oynamışsın be ablacığım.
Ya ben niye böyle oluyor anlamıyorum.
Niye böyle?
Niye bana garip roller veriyor?
Söylesene hangilerinde oynadın? Musallat 2, Kozmos.
Evet, Celal Tan ve ailesinin aşırı acıklı hikayesi.
Celal Tan ve ailesi ve Hayaleti oynadın. Ölüp Dirilen.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Niye sana bunlar geliyor? Senin tipte enteresan aslında bir Japon animasyon tipi de var sende ya.
Galiba ondan biraz bir Japon korku filmi tadında.
Japon korku filmi.
Tabii.
Hocam benzemiyor mu Candy'ye, Heidi'ye? Candy'ye sen benziyorsun da.
Ben daha çok
Ben mi?
Ha?
Pocahontas.
Ben mi?
Sen kendinden utan.
Hayır ama bir şey <laughs> söyleyeceğim. Allah muhafaza çocuğum, karışırsın ha. Vallahi billahi. Girme bir komedi bir şey yap böyle. Değil mi? Allah, ben çok korkarım böyle şeyler.
Doğru doğru, böyle oynaya oynaya vallahi.
Çağırırsın vallahi, bir gelirler, Allah muhafaza.
Ay kendinin müziği. Bilir misiniz? Ya bizim dönemimizin Ümit Besen, Cengiz Kurtoğlu, Kendi. Bunlar üç. Büyük üçlü bizim için o dönemde gerçekten de. Ay.
Ya bir de Beyazıt Bey, kendi şöyle hatırlıyorum ben. Gözleri kocamandı değil mi? Biz o zamandan işte şeye hani önce gözlere bakacağına falan filan hani kendiden dolayı bir altlık yaptığımız için hayatımızda hep ondan kaybettik.
Evet. Abi kendinin gözler, Heidi'nin gözler dolunca böyle hıtı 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 oynar.
Çünkü öyle büyük... Ha. <laughs>
Watashi wa kendi haina kamato. Salla salla boş ver abi. Abi. Vay be, herkes neden duygulanıyor, ben neden duygulanıyorum ya? Ne acayip bir çocukluğumuz olmuş. Pardon, sende kalmıştık evet. Niye böyle filmler senin?
Bilmiyorum, ilginç bir tipim olduğunu için herhalde.
Ablacığım ilginç bir tipten daha ziyade biz senin bir fotoğrafını yakaladık. Ring'i seyreden var mıydı? Halka filmini.
Aa, acayip film.
Korku filmi. Halka. Baya artık göstertmeyin yani bana. Baya bildiğin Halka filmindeki... Bak şimdi bir şey yapacağım Allah'ını seversen. Müsaadenle. Dur. Bu ne abi? Benzemiyor.
Abi benzemiyordu ama benzettin. Beyaz, helal olsun benzettin kardeşim.
Abi. Bak.
Daha eli yüzü düzgün bir kızdı, şimdi halka oldu yemin ediyorum.
Bak buna bir şey yapınca halka, sana bir şey yapmadan küp.
<laughs> Kardeşim ama şöyle düşün.
Bak. Oturduğun yer. Söyle abi.
Şöyle düşün. Allah doğuştan vermiş.
Ha? Bir şey söyleyeyim, çok kilo ver.
Allah doğuştan. Beyazıt Bey bu arada çok kilo verdim. Beyazıt Bey bu arada siz ne parfümü kullanıyorsunuz? Yemin ediyorum kafa yaptı bende ya. Siz ne kullanıyorsunuz ya? Bayıldım ben ya. Kaç derece kardeşim bu?
Sonra söylerim.
Yemin ediyorum bak bir koklası. Bu ne ya?
Oo.
Ben yemin... Ya oradan biraz domates peynir getirin bana be.
Sana sarımsaklı yoğurt getirin arkadaş şu an.
Bir domates peynir bir... Bu ne ya?
Saç boyasının da kokusu geliyor valla.
<laughs>
Igora Royal C8. Halka filmine benzer. Senin bir fotoğrafın var ya. Nerede o fotoğraf? Bir gösterelim önce o fotoğrafı.
Baksana. Ne zaman çekilmiş fotoğraf bu?
2 sene önce falan herhalde.
2 sene önce. Abla sen...
Böyle mi yaşıyorsunuz siz hayatı?
Genelde böyle.
<laughs> Peki öndeki abi sağlıklı mı hala?
Şurada bak.
Kim o?
Hangisi?
Aa, melaike gibi çocuk o, nasıl?
Ama öndeki abinin haberi yoktu, onun için rahat rahat
Sen bu taklaya nasıl geldin ya?
Haberi yoktu zaten bu çekilirken.
oturuyor. Tabii canım, arkasını bir dönüverse çocuk bugün yoktu burada yani.
Yanlış anlamayın da sonra abinin içine mi girdiniz yani hani ruh olarak?
Kim bilir nerelerdeydi yani. Biz seni halka filmi, Ring filminin içine monte ettik. Gerçekten vallahi ekip çok güzel çalışmış, sağ olsunlar. Ring filminin içine monte ettik bu suratı. Oturuyor mu? Öyle bir oturuyor ki hep beraber izleyelim. Buyurun.
Burası ne güzel değil mi Samara?
Baban neyi bilmiyor? Samara?
Çok güzel olmuş.
Bak Beyazıt. Bizim neslin kafasının değişik çalıştığına bir işaret. Sen dedin ya ben kendi düşünüyorum. Ben de bu halkayı izledikten sonra ulan parkeler kalkacak demiştim. <laughs> Islak ıslak çıkıyor ya. Değil mi orada?
Abi benim hayatımda seyrettiğim en korkunç filmlerden bir tanesiydi. Gerçekten de.
Işıkları yaktın mı evde?
Işıkları yakmak değil, bir süre televizyon seyredemedim. Ya da böyle işte Lig TV falan açtım. Güzel şeyler seyredeyim diye. Yani tenis maçı falan seyredeyim bir şey, bana bir şey olmasın diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.